Evet, kritik bir faiz karar haftası geldi. Faizler yirmiye çıktığı zaman ki sekiz buçuktan yaklaşık on bir buçuk puanlık artış anlamına geliyor. Piyasadaki faizler de yavaş yavaş kaymış olacak. Birçok katıldığım yayında bu faizin birçok açıdan önemsiz olduğunu, çünkü zaten mevduat faizleri, K K M faizleri, repo faizleri de dahil olmak üzere hepsinin çok daha yukarıya çıktığını belirttim. Ancak bu faizle belirlenen ve bankacı bilançolarını ciddi anlamda etkileyen bazı önemli kredi kartı faizi de olmak üzere önemli oranlar var. O açıdan o kadar önemsiz bakılmamalı. Yani bu faizin biraz daha kademeli artışı aslında biraz daha rasyonel olacak. O açıdan ben çok sert bir artıştan çok biraz daha yumuşak on beş veya yirmiye artışın daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum.
on beş, yirmi, yirmi beş üç toplantıda önce on beşe çekip daha sonra yirmi, daha sonraki toplantıda yirmi beşe çekmeyi daha doğru bir strateji görürüm. Yani ben o komitede olsam şu anda o doğrultuda oy veririm. Bakalım böyle mi olacak yoksa yirmiye çekip sonraki toplantıda yirmi beşe çekmek şeklinde bir strateji mi olacak? Ben kısa vadedeki hareketliliğin bir defa otuz Haziran'ın çeyrek sonu olmasının önemli olduğunu tekrar hatırlatayım. Burada çok agresif bir şey yapılmayacak. Bunu hep söyledim. Yani on beş olur, on sekiz buçuk olabilir. Yani bir on puan arttırıp daha sonraki toplantıda yirmi beşe çekmek. Yani burada kademeli yapılması ticari kredi faizleri ve kredi kartı faizlerinin bir seferde çok hızlı arttırılmasının hem bir anda ekonomiyi sert durma noktasına getirebileceği, özellikle yaz aylarında insanların tüketime yöneleceği zamanlarda bunun önüne büyük bir engel getirebileceği, öte yandan bir de ticari kredilerin de çok hızlı kesilebileceği ki zaten şu anda bayağı bir önü kesilmiş ama yine de bir şekilde bir dengenin biraz daha kademeli gelmesinin daha muhtemel olduğunu düşünüyorum, ben de o taraftayım. Evet, normalleşmeye dönülüyor ama yavaş dönülecek. Ebru, hatırlarsan pazartesi ben de şu anda para kurulunda olsam bu faiz artışını on beşe arttırmayı ama her toplantıda Temmuz'da sonra beş, beş, yirmi beşe kadar bir artış planlardım ve en azından bu yumuşak geçişi sağlardım demiştim hatırlarsan. Zira bunun ana sebebi bankacılık sisteminde şu anda sekiz buçuk trilyon liralık bir kredi var ve bunun bir, bir buçuk trilyon lirası kadarı tüketici kredisi ve bunlar değişken değil ama diğer yedi trilyon bu faizle, şu andaki bu faizle çok korele, birebir korele. Dolayısıyla kredi kartı faizleri ve ticari krediler bundan direkt etkileneceği için şu anda o bankalara anormal hızlı bir yüklenmek yerine kademeli olarak bunun bilançolarını toparlaması için bir fırsat olarak görüyorum. Borsa ve piyasa pozitif yorumluyorum. O açıdan çok negatif bir beklenti, ya piyasayı negatif etkileyeceğini düşünmüyorum.